Manyak bu herif ya. Hakikaten yani manyak. Gerçi bu davada herkes manyak da işte çattık yani.
En azından kızların soyunma odalarına girenin kendisi olduğunu itiraf etti.
Hayır yani şu kamerayı bir kapattırsanız cinayeti de itiraf edecek de işte yani.
Başkomiserim, aradığımız şahıs Ali Çolakoğlu'nu bulmuşlar.
Kim Süleyman'ın bu mu?
İkisi birlikte odada sizi bekliyorlar.
Tamam Cem, sen çıkabilirsin. Oturun oturun, rahatsız olmayın. Evet. Ali sen misin? Söyle bakalım. Nerelerdeydin bu zamana kadar?
Komiserim arkadaşındaymış. Çocukla konuştum. Birliktelermiş. Evde olduğunu söyledi.
Neden babana haber vermedin?
Çocuk işte komiserim.
Bırakalım da Ali cevap versin, olur mu? Ali, neler olduğunu biliyor musun?
Komiserim, babam bahsetti biraz. Araba çalınmış galiba.
Ne galibası? Sen almadım dedin ya oğlum.
Almadım evet.
Yüzündeki morluklar nasıl oldu?
Çocuk komiserim işte 18 yaşında olduğuna bakmayın düşmüş.
Süleyman Bey, sizi çıkartmak zorunda bırakmayın beni. Anlat bakalım oğlum.
Babamla tartıştık da biraz. Ben de arkadaşıma gittim komiserim.
Aklı sıra intikam almaya çalışıyor. Ah benim şaşkın oğlum.
Evden kovduğuna göre bir daha merak etmez diye düşündüm komiserim.
Hiç öyle olur mu oğlum? Sen yanlış anlamışsın beni.
Bakın bir an önce doğruları söylemezseniz ikiniz de cinayet zanlısı olarak nezarete atarım, haberiniz olsun ha.
Komiserim inanın biz bir şey bilmiyoruz. Biz suçsuzuz komiserim.
Ya şirketinizin arabası, içinde ölü bulduğumuz kızın DNA'sını bulduk. Bu işte parmağınız var.
Komiserim inanın bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Biz bir şey bilmiyoruz komiserim. Anlatsana oğlum, araba çalınmış.
Ne çalınması baba? Gece o herife sen verdin ya arabayı. Beni de o yüzünden dövdün zaten. Sağlam ayakkabı değil bu adam dedim diye. Ben de kalktım arkadaşıma gittim komiserim. Ne yapacaktım ki başka?
Süleyman Bey, kim bu adam?
İlkay diye bir herif komiserim. Gecenin bir yarısı geldi, araba lazım dedi, alıp gitti işte.
Doğru mu?
Komiserim kuzeniymiş. Arabaya ihtiyacı varmış, ben de kıramadım, vermek zorunda kaldım.
Adı neydi bu kuzenin, onu biliyor musunuz?
Kaan mı ne komiserim?
Tamam, bu İlkay'ın telefon adresi vardır sizde herhalde. Arkadaşınız olduğuna göre.
Komiserim İlkay böyle bir şey yapmaz. O iyi bir insandır.
Ben de var komiserim. Telefonda adresi de ben vereyim size.
Temiz.
Kimse yok. Ortalık dağınık. Muhtemelen kaçtı.
Girişte de bir sürü ayakkabı ve iz var.
Bunlar kesin Kaan'la birlikte kalıyordu. Of, nefret ediyorum bu işten ya. Yani kim bilir hangi deliğe girdi ara ki bulasın şimdi.
Şuna bak, Düzce'de yapılmış. Öyle herkes kullanmaz.
Bildiğin kolonya işte ya.
Bolu'da çok satılır. Oradaki erkekler kullanır genelde.
Hadi ya.
Eğer Bolu cinayete gitseydin öğrenirdin.
Aman ya ne işim var benim orada. Bolu'da olabilir mi acaba?
Muhtemelen.
Belki de oraya gidiyordur.
Tamam, bir komşulara sor bakalım bir şey duyan gören var mı?
Başla.
Ömer Düzenli, 35 yaşında, zanlının komşusu.
Azıcık erken gelseydiniz kesin yetişirdiniz komiserim. 2 saat olmadı da. Apar topar çekti gitti.
Yalnız mıydı?
Evet. Nereye böyle diye soracak oldum. Bakmadı bile. Çok acelesi vardı, çok.
Peki beraber yaşadığı biri var mıydı?
Kuzeniyle kalıyordu. Kaan. Ona sorsanız bilir nereye gittiğini.
Nereli? Onu biliyor musun?
Bakın ondan eminim işte. Tütün kolonyası getirmişlerdi eşime. Bolu'nun içinden izlemişti İlkay.
Tamam. Başkomiserim! Ayda ya siz o bastonu bıraktığınız günden beri bir haller oldu size. Ben yetişemiyorum. Önceden böyle değildiniz siz ya.
Ya bırak gevezeliği de söyle bakalım. Var mı bir haber?
Var. Mahalleliyle konuştum. Giderken taksiye bindi diyorlar. Taksici de otogara bıraktım dedi. Komşu adam da emin yani. Memleketi Bolu'ydu diyor.
E tamam, Bolu Emniyetine haber ver o zaman. İstanbul'dan kalkan otobüslere de bizim ekipler baksın. Mola testlerini de unutmasınlar.
Ya siz de iyice yeni mezun yaptınız beni ya. Tamam yani siz merak etmeyin. O iğnenin deliğine girse biz bulacağız onu.
Hı hı. Olay yeri başladı mı çalışmaya?
Ya işte ilk olay yerinde daha işleri bitmemiş Kubilerin. Ama söyledim bir ekip gönderecekler, DNA toplayacaklar.
22 667 45 25.
45-25 dinlemede tamam.
Şüpheli şahsı Bolu girişinde yakaladık. Merkeze varış süresi tahmini 3 saat.
Tamam. Anlaşıldı, bekliyoruz. Evet. Hangimiz giriyor sorguya?
Bakıyorum yine katili bulduk havalarına girdin yani.
E yani yapmayın başkomiserim ya. Her şey ortada işte belli. Bırakın bana, ben gireyim sorguya. Söz. Görünen bir tarafına vurmayacağım. Vallahi söz.
Ya bu işin en sevmediğim tarafına nasıl bu kadar heveslisin anlamıyorum ha.
<laughs> Sorgu kısmında.
Ya birinin yüzüne bakıp onun başka birini nasıl öldürdüğünü dinlemek kadar berbat bir şey yok. Ama sen koşa koşa gidiyorsun.
Sorun bir neden diye.
Tamam soruyorum. Neden?
Çünkü ben böyle yapmazsam yani deşarj olamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani o herifin böyle ağzını yüzünü kıracağım, kendime geleceğim yani. Yani hoş. O kızı öyle dövüp öldürdüğü gibi onun da ağzını yüzünü kırıp öldürmek var. Ama işte yani yaman çelişki. Sonra sizin dediğiniz gibi onlardan ne farkımız kalır?
Hala kafama yatmayan bazı şeyler var. Aslında kriminalden kesin sonuçlar gelmeden fikir yürütmek istemiyorum ama Buse'yi İlkay öldürdü diyelim.
Kuzenini neden öldürdü?
Daha da önemlisi nasıl öldürdü? Aynı anda iki yerde olamaz ki.
Bakacağız. Gelince kendisine sorarız.
Acil diye mesaj atmışsın.
Bunu olay yerinde bulmuşlar başkomiserim.
Hangi olay yerinde?
Kaan'ın öldürüldüğü yerde. Üzerinde yazılanları görünce siz de görmek istersiniz diye düşündüm.
Seni seviyorum Meltem.
Metin'in kız kardeşi değil mi?
Yoksa bir şey mi oldu Buse'ye?
Buse öldürüldü.
Ne?
Bunun incelemesi bitti mi?
Evet.
Bir süre bende kalabilir mi?
Tabii ama yalnız şunu imzalamanız gerekiyor.
Alo. Başkomiserim neredesiniz ya? Aradım sizi, yoksunuz. Geldim ben, dönerler soğuyacak.
Tamam sen ya ben geç kalabilirim.
Niye, ne oldu? Neredesiniz ki?
Sadece biraz işim uzayabilir.
Başkomiserim?
Kusura bakmayın. Gecenin bu vakti rahatsız ettim. Abiniz yok mu?
Hayırdır başkomiserim?
Rahatsız ettim ama sanırım bu çakmak sizin.
Aa evet, kaybettim diye çok üzülmüştüm.
Evet, çok benziyor ama seninkinin üzerinde mavi şerit yok muydu?
Evet ya, çok benziyor. Birden görünce benim sandım.
<laughs> Ama ben sizin olduğuna eminim. Ayrıca bakın arkasında seni seviyorum Meltem yazıyor.
Bununla hiçbir şey ispatlanmaz.
Evet. Ama ben daha nerede bulduğumu söylemedim ki.